Efendim bir kez daha selamlar. Yine yeni bir keşif durağımızdayız ve belki de daha önce birçoğunuzun fark etmediği çok güzel bir aile oteline getirdim sizi. Rai Premium Tekirova'dayız efendim. Son derece kompakt yapıda, kolay kullanımlı ama bir o kadar donanımlı bir tesis burası. Çok yüksek misafir memnuniyet oranı var. Bu sebeple Rai Premium Tekirova'yı size hatırlatmak, göstermek, anlatmak istedim. Özellikle çocuklu aileler burayı çok beğenecekler çünkü çok donanımlı bir aqua parkı var. Her yaştan çocukların keyifle eğlenerek zaman geçireceği aqua parkı dışında başka hiçbir otelde görmediğim Rai Galaxy isminde muazzam bir eğlence bölümü var. Orası da V R gözlüklerle sanal gerçeklik arasında muhteşem bir eğlence imkanı sağlıyor size. Ultra her şey dahil konseptle çalışıyor ve birazdan hem bar bölümünden, hem havuz alanlarından, hem sahilinden, odalarından, restoranlarından tüm ayrıntıları sizle paylaşarak hem Instagram hem YouTube sayfamda size sunacağım. Lütfen rezervasyonun içinde tatil ekibimize ulaşmayı ihmal etmeyin. E T S Tur'un acentesi olarak Rai Premium Tekirova rezervasyonunuzu memnuniyetle bekliyoruz efendim. Buyurun başlayalım.